Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oran ve orantı kavramlarını göreceğiz ve oran orantı kavramları ile beraber çok tatlı bir o kadar da güzel sorular göreceğiz. Şöyle bu oranın ne olduğuna, nasıl bittiğine, neler olduğuna bakacağız. Bugün günlerden biliyorsunuz yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir. İkinci dönem bomba gibi başladı. Evokul kampımız arkadaşlar tüm hızıyla devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına yüzde yüz uyumlu bir şekilde konularımızı işliyoruz ve bugün de günlerden yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir ve günlerden matematik diyoruz. Hadi bakalım toplanın. Dersimiz başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne göreceğiz? Şöyle bir bakalım. Oran nedir? Oran kavramını göreceğiz. Orantı kavramı nedir? Onu işleyeceğiz ve içler dışlar çarpımında neler oluyor? Nasıl bir şey yapıyoruz? Onu anlatacağız. Zaten bu konuyu ilk olarak altıncı sınıfta görmüştünüz arkadaşlar. Orada bir temel oluşturmuştunuz ve şimdi de üzerine biraz daha matematiksel işlemler ekleyeceğiz ve bu şekilde de güzel güzel bilgilerimizi öğrenmiş olacağız. Şöyle bir yoklama alalım bakalım. Evet, sonradan gelen arkadaşlarımız like butonuna çöksünler bakalım. Ayşegül Ada aramızda, Nisu Mutlu aramıza gelmiş. Evet, sonradan gelen arkadaşlarımız Hüseyin otur bakalım yavrucuğum yerine. Dersimiz başladı. Evet, kalem tıraşını al bakalım, kalemini aç. Uçlarımız konsun, silgimizi alalım ve dersimiz başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz matematik çok önemli bir ders ve kesinlikle ve kesinlikle kalemsiz, deftersiz, e, kağıtsız, işlemsiz olmaz. Onun için de koltukları dik konuma getiriyorsunuz ve güzel bir şekilde dersimizi dinliyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde de dersimizi tamamlamayı umuyoruz. Evet, ilk bölümümüzde oran nedir arkadaşlar? İki çokluğun bölme yoluyla karşılaştırılmasına ne diyoruz biz? Tabii ki oran adını veriyoruz arkadaşlar. Oranlamak. A bölü B bakın kesir çizgisi şeklinde bu şekilde gösterilir. A bölü B iki nokta şeklinde bu şekilde gösterilir. Bakın slash var. A slash B şeklinde de üç türlü gösterilebilir. Bunların haricinde arkadaşlar kesinlikle gösterilmez. Bazı sorularda bunu soruyor. Örneğin işte bunu veriyor, bunu veriyor, bunu veriyor. Bir de başka bir şey veriyor. Diyor ki hangisi şeklinde gösterilemez diyor. O zaman ne yapacaksın? Bu üçünün gösterildiğini biliyorsun. Şu anda öğrendiğin ve gösterilmeyen şıkkı işaretlemiş olacaksın. Sevgili arkadaşlar hadi yapalım. Bir örnekle beraber oran konusunu kavrayalım. Şimdi Tonguç günde yüz yirmi tane, Tongül ise gün yüz elli tane soru çözmektedir. İnşallah siz de bu kadar soru çözüyorsunuzdur arkadaşlar. Tongül, Tongül'ün çözdüğü soru sayısının bakın Tonguç'un çözdüğü soru sayısının oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar Tongül ilk söylendiği için kesir çizgisini yazıyorum. Tongül ilk söylendiği için arkadaşlar Tongül'ü üstte yaz- yazmak zorundayım. Aşağı ne yazacağım? Tonguç yazacağım. Çünkü ikinci söylenen o.
Tonguç'un, Tongül'ün çözdüğü soru sayısı kaç tane? yüz elli tane. Hemen yazıyorum. Tonguç'un çözdüğü soru sayısı kaç arkadaşlar? yüz yirmi tane. Hemen yazıyorum. Bakın burada yüz elli bölü yüz yirmi. Oran bulduğunuz zaman sevgili arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sadeleştirme yapmanız gerekiyor. Yoksa şıklarda bulduğunuz sonucu göremezsiniz. O zaman önce sıfırları attık mı? Attık. Karşımıza on beş bölü on iki kaldı. Hala şıklarda yoksa o zaman üçü sadeleştirirsek beş kalır. üç ile sadeleştirirsek dört kalır. İşte aradığımız oranımızın en sade hali beş bölü dörttür demiş ve çok da güzel bir başlangıcı yapmış olduk. Muhammed Erdem Tural, hoş geldin Muhammedciğim. Elif Su süpersin. Ee, Songül Gürlek aramızdasın, hoş geldin dedik ve hadi gel şöyle senle hem bilgi hem de soru içeren bilgili bir soru yapalım bakalım. Bu sorumuz bizden ne istiyor? Bir malın birim fiyatını hesaplamak için de arkadaşlar oranlama, e, orandan yararlanırız. Mesela dokuz tanesi yetmiş iki lira olan bir kalemin bir tanesinin fiyatını bulmak istiyorsak nasıl buluruz? Tabii ki çok kolay bir soru, ilkokul sorusu ama burada önemli olan oran kavramımızı kullandığımız. Bakın arkadaşlar buraya ne yazıyorsunuz? Toplam tutarı yazıyorsunuz. Bölü, bölü arkadaşlar. Buradan adeti yazıyorsunuz. Kaç adet alındıysa ve buradan neyi buluyorsun? Birim fiyatı buluyorsun. Yani bir tanesinin fiyatını buluyorsun sevgili arkadaşlar. Tutarımız ne kadar? Ne kadar arkadaşlar? yetmiş iki T L değil mi? Evet doğru. Peki kaç tane almışız? dokuz tane değil mi? Evet. yetmiş iki dokuza bölersek ne oldu? sekiz T L çıktı. Demek ki arkadaşlar neymiş? Bir tanesinin fiyatı sekiz T L'ymiş diyoruz. Ve bu şekilde de arkadaşlar hatta şurada yazalım. Bir tanesi sekiz T L'dir diyebiliriz. Bakın bu sekiz T L'yi nasıl bulduk biz? Oran kavramıyla bulduk arkadaşlar. Oranlama yoluyla bulduk ve bu şekilde de çok güzel bir soruyu tamamlamış olduk. Arkadaşlarımızdan da inanılmaz cevaplar da geliyor. Hamza Ceylan, Nisa İskender ve Elif Eylül Yazıl'da doğru cevap veren arkadaşlarımızdan birkaçıydı. Şimdi çok özel bir soru. Hadi bakalım bu özel sorumuzu çözmeyi e, başarabilecek misin? Şöyle kalemler, kağıtlar bir kullanılsın. Sorumuz karşınızda. E, ve e, doğru cevabı bulalım bakalım. Yan taraftaki tabloda bir koşudaki dört atletin belirtilen mesafeyi tamamlama süreleri verilmiştir. Buna göre en hızlı atlet kimdir demiş. bir kilometre bin metre demişiz. Oran kelimesinin bir başka anlamı da arkadaşlar kıyaslamaktır. Şimdi geleceğiz Ahmet, Mehmet, Hasan ve Hüseyin'i kıyaslayacağız. Şimdi üç virgül altı kilometre on iki dakika. Şimdi buradakiler arkadaşlar bakın bu virgüllü olduğu için bunlar da bölmede sıkıntı yaşayacağımızdan dolayı ne yapıyorum biliyor musunuz? üç virgül altıyı mesela ben metreye çeviriyorum ki daha tatlı bir şey olsun. üç virgül altı kilometre bakın bin ile çarparsam, bakın bin ile çarparsam bir virgüllü bir tane sıfırımı virgülden kurtarmak için kullanıyorum ve yanına da iki tane sıfır ekliyorum. Bakın üç bin altı yüz metre. beş kilometre kaç metredir arkadaşlar? Tabii ki beş bin metredir. Hemen yazıyorum.
altı kilometre ne kadardır arkadaşlar? altı bin metredir, hemen yazıyorum. Ve üç kilometrede ne yaptım buradan? üç sıfır eklersem üç bin metre olduğunu bulmuş olduk. Şimdi hadi bakalım tek tek bulalım. Sevgili Ahmet. Ahmet'in arkadaşlar neyini bulacağız? Ee, buradan bir dakikada aldığı mesafeyi buluyorum. Nasıl bulacağım? üç bin altı yüz metreyi arkadaşlar kaça bölüyorum? on ikiye bölüyorum. bir dakikada aldığı mesafeyi buluyorum. Buradan arkadaşlar ne oldu? üç yüz metre bir dakikada aldığı mesafe. Ahmet'i bulduk. Sıra geldi. Farklı bir kalem alalım. Mehmet'e. Hadi bakalım Mehmet'i bulalım. Mehmet arkadaşımız acaba ne kadar bir yol aldı? Kaçı bölüyorum? beş bin metreyi arkadaşlar. beş bin metreyi kaça böleceğim? yirmi dakikada aldığı için yirmiye böleceğim. Buradan arkadaşlar e, dakikada iki yüz elli metre yol aldığını bulabiliriz. Devam ettiğimde sırada ne var? Hasan var. Hasan'ımız ne yapmış bakalım? Sevgili Hasan arkadaşımız ne yapmış? altı bin metreyi, altı bin metreyi arkadaşlar ne kadar da koşmuş? Bakıyorum yirmi dört dakikada koşmuş. Böldüğümüz zaman altı bini arkadaşlar yirmi dörde, buradan kaç dakika çıkacaktır? Buradan bu da iki yüz elli metre çıkacaktır. Ve son olarak da Hüseyin'i de şuraya yazalım. Hüseyin arkadaşımızı da buraya yazalım. Hüseyin'imiz ne yapmış bakalım? Hüseyin de üç kilometreyi yani üç bin metreyi arkadaşlar on beş dakikada koşmuş. Yani bir dakikada iki yüz metre koştuğunu söyleyebiliriz. Burayı da şöyle ayırmış olalım. Peki bunlardan en hızlı olan ele verdi mi kendini? Tabii ki verdi. Evet bakın burada arkadaşlar bir dakikada üç yüz metre koşan sevgili Ahmet bizim istediğimiz doğru cevaptı. Ahmetciğim gerçekten çok hızlısın ve doğru cevabı da Ahmet diyen arkadaşları tebrik ediyoruz. Bakalım şöyle yorumlara. Kimler Ahmet demiş? Havva Aydınç mükemmelsin Havvacığım. Ecrin Aybüke Değirmenci doğru cevap vermişsin. Süpersin. E, Rana Eroğlu doğru cevap vermiş. Yasemin Canbal bu güzel challenge sorusunu çok harika bir şekilde doğru cevaplamışsın. Rabia Karataş da yine doğru cevap veren arkadaşlarımızdan bazıları, harikasınız gerçekten. Çok güzel bir soruyu e, doğru cevapladınız. Şimdi oran kavramından sonra arkadaşlar sırada ne var? Orantı var. Peki hocam orantı nedir? Sevgili arkadaşlar orantı dediğimiz şey iki oranın eşitliğine orantı diyoruz. Bakın şu birinci oranımız olsun. Şu A bölü B birinci oran. Buna bakalım. C bölü D ikinci oran. Bakın iki oran birbirine eşitse işte buna biz orantı diyoruz. Orantı da arkadaşlar bakın A bölü B'yi yan yana gösterebilirim. C bölü D'yi bu şekilde gösterebilirim. İşte dışta kalanlara dışlar diyoruz. İçte kalanlara içler diyoruz. Hani ağzımıza pelesenk olan bir ifade var ya, içler dışlar çarpma hocam, içler dışlar çarpma falan. Bundan sonra daha da çok kullanacaksınız. İşte o içlerle dışlar arkadaşlar buradan geliyor. Bu işlemi yaptığımızda orantta içte kalan ifadeler içler, Dışta kalan ifadeler dışlar olarak karşımıza geliyor. Arkadaşlar içlerle dışların çarpımı orantıda birbirine eşittir. İçler nedir burada bakın? Dışlar ne burada? A çarpı D. Peki eşittir kime? İçlere. Yani B çarpı C'ye diyebiliriz. Ancak biz bunu arkadaşlar her zaman böyle göstermeyeceğiz tabii ki. Nasıl göstereceğiz biliyor musunuz? A bölü B eşittir C bölü D ya. Bakın içler dışlar çarpımının pratik yöntemi çapraz çarpım yapmaktır. Bakın böyle. Bununla da ne yapıyorum? Bunu çarpıyorum. Yani A çarpı D eşittir B çarpı C. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Hadi gelin mesela çok klasik olan bir soru yapalım. Aşağıdakilerden hangisi yani orantı belirtir mi, belirtmez mi? Bakın bu şekilde ne yapacağız? Bunu bulacağız. Şimdi orantı belirtip belirtmeyeceğinin iki yöntemi vardır arkadaşlar. O yöntemler şunlardır. Bir, kat yöntemi arkadaşlar. Kat yöntemi. Nedir o kat yöntemi? Kat yöntemi şudur. Bakın üç nasıl on beş olur arkadaşlar? Nasıl olur? üç ile çarparsak olur değil mi? Peki altının da üç katı on sekiz mi? Evet, bakın çarpı üç değil mi? Burası da çarpı üç mü? Evet. İkisi de aynı miktarda arttıysa o zaman arkadaşlar buna ne diyoruz? Orantıdır diyoruz. Bakın orantıdır diyoruz. Burası orantıdır diyoruz. Şimdi buraya bakalım. Burada o kuralı uygulayalım. dört nasıl yirmi olur arkadaşlar? beş kat artarsa yirmi olur değil mi? Evet. Bu da beş kat artarsa beş kat arttırdığımızda yedi kere beş otuz beş olması gerekiyor. Ama otuz beş değil. O zaman ne diyoruz? Bu arkadaşımız orantı değildir arkadaşlar. Orantı değildir diyorum ve bu şekilde de ne yapmış oluyorum? Orantı mıdır değil midir yöntemini kullanmış oluyoruz. Bir de arkadaşlar ne var? Tabii ki içler dışlar çarpımı yöntemlerimiz var. Onları da sana burada öğreteceğiz. Bakalım şöyle hemen bir bakalım. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi orantıdır veya değildir demiş. Arkadaşlar çok dikkat ediyoruz. Lütfen buraya çok dikkat edin. Çok ciddi şeyler ve özel şeyler anlatıyoruz sizlere. Bakın burada şimdi iki nasıl arkadaşlar sekiz olur? Kaç kat artarsa sekiz olur? dört kat değil mi? Çarpı dört. Peki beş dört kat artarsa yirmiye eşit olur mu? Evet olur. Aynı miktar artışta sayılar elde ediyorsak evet bu bir orantıdır diyebiliriz. Peki sevgili hocam ikinci yöntem içler dışlar çarpımı var. Onu da gösterir misiniz bize? Tabii ki gösteririz. Bakın burada çapraz çarpım yapıyorum arkadaşlar. Çapraz çarpım yapıyorum. Yani on iki ile on beşi çarptı, çarpıyorum. on ile on sekizi çarpıyorum. Bunları çarparsak burası yüz seksen olur mu? Evet olur. Burası yüz seksen olur mu? Evet olur. Peki bunlar birbirine eşit mi? Evet eşit. O zaman bu arkadaşımız da orantıdır diyoruz ve buna da ne yapıyorum? Tik atıyorum. Şimdi buraya bakalım. Bunu da ne yapalım? Katlar yardımıyla yapalım. üç nasıl yirmi yedi olur arkadaşlar? Nasıl yirmi olur? Çarpı dokuz olur değil mi? dokuz kat artarsa. E sekizin de dokuz kat arttığında çarpı dokuz yaptığımızda sekiz kere dokuz ne olacak? yetmiş iki olması gerekiyordu burası. Aman Allah'ım, bakıyorum elli altı. Yanlışsın. O zaman ne yazık ki bir orantı değilsin diyorum ve çarpıyı koyuyorum. Buraya baktığımızda bunu da isterseniz içler dışlardan yapalım mı? Tamam, yapalım. Şöyle çapraz çarpım dediğimiz yani içler dışlar. Şimdi yedi ile elliyi çarpıyorum arkadaşlar. yirmi beş ile de yirmi biri çarpıyorum. Bununla bunu çarparsak burası ne olur? üç yüz elli olur. Buraya baktığımızda arkadaşlar burası da beş yüz yirmi beş oluyor. beş yüz yirmi beş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar birbirine eşit mi? Hayır, eşit değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir orantı belirtmeyecektir diyoruz ve bu şekilde ne yapmış olduk? Sonuçlarımızı bulmuş olduk. Orantı mıdır değil midir? En çok çıkan sorulardan bir tanesidir diyebiliriz. Neredeyse tüm kaynaklarda karşımıza gelir. Şimdi orantı yöntemiyle arkadaşlar bir de bilinmeyeni buluyoruz. Bu da çok tatlı. X'i bulma yöntemlerimizden bir tanesi. Verilmeyeni bulmak için katlardan yararlanırız veya arkadaşlar ne yaparız? Az önce yaptığımız gibi içler dışlar çarpımı yöntemini kullanırız. Peki ne yapalım? Hadi yapalım bakalım. Şimdi arkadaşlar gelin isterseniz e, burada içler dışlar kuralını ya da katlar kuralını uygulayalım. üç bölü sekiz, şuraya alayım daha rahat yapalım. on beş bölü x. Şimdi bakıyorum üç on beşe nasıl çıkar? Kaç kat artmış? Tabii ki beş kat artmış. beş ile çarpılmış. E bu da arkadaşlar beş ile çarpılması gerekmiyor mu? Evet. E sekiz kere beş kaç olur? kırk olur tabii ki. E cevabımız ne oldu buradan? kırk oldu. Harika bir şekilde cevabımızı bulduk. Devam edelim. Bu sefer de bunu içler dışlar çarpımı ile yapalım arkadaşlar. Hop, çapraz çarpım yapıyorum bakın. Bu şekilde ne yaptık? Çapraz çarpım yapıyorum. altı ile altı çarpı m yapıyorum. Eşittir. dokuz ile sekiz çarpıyorum arkadaşlar. dokuz ile sekiz çarpıyorum. altı çarpı m eşittir yetmiş iki olur. Buradan altı ile neyi çarparsam yetmiş iki olur? Tabii ki bunu bulmak için ne yapıyorum? yetmiş ikiyi arkadaşlar altıya bölüyorum. Buradan da doğru cevabımın on iki olduğunu söyleyebiliriz. Bakın hem katları kullandık hem içler dışlar çarpımını kullandık arkadaşlar. Ve çok da güzel, mükemmel şekilde size e, yöntemler gösterdik. İstersen bunu yaparsın, istersen de ben hocam onu sevmiyorum, içler dışlar yöntemini kullanmak istiyorum diyorsan da her iki yöntemi de kullanmakta tabii ki özgürsün e, diyebiliriz. Şimdi geldik bir efsane soruya. Hadi bakalım sizlerden de cevaplar bekliyorum arkadaşlar. Şöyle birkaç arkadaşımızın canlı canlı, heyecanlı giden dersimizde isimlerini okuyalım. Sefa Taş aramızdasın Sefacığım, hoş geldin. Duru Çetin, mükemmelsin Duru'cum. Ee, Şükriye Kaya aramızda. Ee, Şerife e, Tula yine aramızda. Ali A B C yine aramızda. Edip Ramazan, hoş geldin Edipçiğim, çok güzel cevaplar vermişsin. Hasan Koç, Melek Turan, hoş geldiniz arkadaşlar. Dersimize şerefler getirdiniz. Aramızda bulunan yaklaşık bin altı yüz kişiyle beraber gerçekten müthiş bir kalabalık. Bugün çok heyecanlıyız, çok dinamiyiz. İkinci döneme bomba gibi başladık. L G S'nin ayak izlerini yavaş yavaş hissetmeye başladık arkadaşlar. Yavaş yavaş sekiz olacağız ve artık L G S Kapımıza dayanacak. Onun için paniklememek için bu seneden önlemlerimizi çok güzel bir şekilde almanızı tavsiye ediyoruz. Hadi bakalım şimdi sevgili arkadaşlar x'i bulma yöntemimize bakalım. Buradaki x'i ve buradaki a'yı bulacağız. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. Hop, bununla bunu çarpıyorum. Bununla da ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu çarpıyorum. Çarparken aman dikkat diyoruz bakın arkadaşlar. Aman dikkat diyoruz. İki terimli bir ifade olduğu için bunu böyle çarpmak zorundayım. beş çarpı ne yaptım? on iki yaptım. Buradan dağılma özelliğimi kullanıyorum. Hop dağıldı. üç x artı altı eşittir. on iki ile beş çarparsak altıyı bulduk. Devam ediyorum buradan. altıyı karşıya nasıl atarım? Tabii ki eksi olarak atarım. üç x altmıştan altıyı çıkartırsam kaç olur? elli dört alır tabii ki. Her yeri üçe bölersek sevgili arkadaşlar, buradan üçler giderse x eşittir. Doğru cevabımın on sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Bakın aynı zamanda denklem de çözüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda denklem de çözüyoruz. Buraya bakalım şimdi. Yine içler dışlar çarpımını harika bir şekilde tamamlıyoruz. Hemen şöyle yaptık. Bakın on beş çarpı üç a artı iki eşittir on çarpı on iki. Dağılmayı uyguladık mı? Evet uyguladık. Hemen yaptım. kırk beş tane a artı otuz eşittir yüz yirmi yaptık. otuzu karşıya şutladık mı? Tabii ki yaptık. Gönderdik. Eksi olarak geçti buraya. yüz yirmiden otuz çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? doksan kalır ve A'yı bulmak için de ne yapıyorum? doksan sayısını kırk beşe bölersem A'nın da buradan iki olduğunu söyleyebiliriz diyoruz ve evet, orantı içler dışlar çarpımıyla bir bilinmeyenin nasıl bulunduğunu sizlere şu an canlı canlı heyecanlı bir şekilde anlattık arkadaşlar ve geldik bir başka model sorumuza. Evet arkadaşlar, bakalım bu model sorumuz bizden ne istiyor? Şimdi burada kare ve üçgen sekiz bölü on beş, yuvarlak bölü kare yedi bölü iki ise şu ifadenin değeri kaçtır demiş. Şimdi baktığımda arkadaşlar karenin burada sekiz, aman Allah'ım burada iki olduğunu görüyorum. Hayda, acaba sekiz mi alacağım iki mi alacağım? Arkadaşlar böyle bir durumda, böyle bir ikilemde kaldıysanız yapmanız gereken en temel işlem şudur. Ee, küçük olan kareyi, yani küçük olan ifadeyi büyük olana benzetmektir. Buna dokunmuyorsun. Sadece bunu ne yapıyorsun arkadaşlar? dört ile genişletiyorsun. Burasını yirmi sekiz yapıyorsun. Burasını sekiz yapıyorsun. Tamam mı? Yani bunu almıyorsun. Bunu alıyorsun. Bunu alıyorsun. Tamam mı? Şimdi o zaman karemizin arkadaşlar sekiz olduğunu bulduk. Üçgenimizin, üçgenimizin on beş olduğunu söyleyebilirim. Ve yuvarlağımızın arkadaşlar yuvarlağımızın da yirmi sekiz olduğunu bulduk mu? Evet bulduk. Şimdi o zaman geliyorum burayı dolduruyorum. Üçgen diyor, yani on beş artı yuvarlak yani yirmi sekiz bölü kare yani sekiz. Toplarsak arkadaşlar buradan ne olur? kırk üç olur.
Bölü sekiz. İşte cevabımız da kırk üç bölü sekiz diyoruz ve doğru cevabı bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakalım şöyle Ahmet elli altı aramızda, Ecenaz Çelebi hoş geldin. Hasan Koç süpersin. Her Şey T V aramızda. Ceylin Bayramoğlu mükemmelsin. Doğru cevaplar gerçekten çok tatlı bir şekilde gelmiş. Arda Akbalık doğru cevabı vermişsin, süpersin. Süleyman Kavuşkan aramızda. Ee, e, Elif Rana Aşkar da yine doğru cevap veren arkadaşlarımızdan birkaçıydı. Geldik bir başka sorumuza arkadaşlar. Tonguç'un şimdiki yaşı yirmi, Tongül'ün şimdiki yaşı on sekizdir demiş. Tonguç'un on yıl sonraki yaşının on yıl, Tonguç'un on yıl sonra arkadaşlar Tonguç yirmi yaşındaysa, Tonguç yirmi yaşındaysa on yıl sonra Allah aşkına kaç yaşında olur? on eklemeyeceğiz mi? Buradan kaç olur arkadaşlar? otuz olmaz mı Tonguç? Süper. Tongül'ün altı yıl önceki yaşı. Oo, Tongül'e bakalım. Tongül arkadaşımız e, şu anda on sekiz yaşındaymış. altı yıl önce kaç yaşında olur? E, altı eksiltirsem o zaman kaç yaşında olur arkadaşlar? on iki yaşında olur. Peki e, Tongül'ün altı yıl önceki yaşına oranı. Evet, Tonguç'un on yıl sonraki yaşı kaçtı? otuz değil mi? Evet. Tongül'ün altı yıl önceki yaşı on iki değil mi? Evet. otuz bölü on iki. Bulduk mu? Bulduk. otuz ile on iki şıklarda göremezsiniz. altı ile sadeleştirirsiniz arkadaşlar. Burası beş olur. altı ile sadeleştirirsiniz. Burası kaç olur? Tabii ki iki olur diyoruz ve doğru cevabımızın da beş bölü iki olduğunu söyleyebiliriz diyoruz ve çok da güzel çılgın bir soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik son sorumuza ve bu sorudan sonra artık biraz dinlenmeye geçebiliriz. Diyor ki yanda verilen tabloda X ve Y sütunlarında verilen sayılar orantılıdır. Buna göre diyor A, B ve C kaçtır demiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şöyle bakın burayı kapattığımda burayı kapattığımda isterseniz şöyle yapalım. Bakın beş bölü A eşittir sekiz bölü yirmi dört değil mi? Evet. Buradan isterseniz arkadaşlar bakın içler dışlar çarpımı yapalım. sekiz A eşittir. Bakın bununla bunu çarpıyorum. Buradan bu. beş ile yirmi dördü çarparsak buradan ne olur? yüz yirmi olur. A'yı bulmak için ne yapıyorum? yüz yirmiyi sekize böldüğümüzde arkadaşlar doğru cevabımız kaç oldu? on beş oldu. A'yı bulmuş olduk. Devam edelim bakalım. Geldik B'ye arkadaşlar. Yine bakın beş bölü sekizi kullanıyorum. Yani beş bölü, bakın beş bölü şu arayı görmeyin. beş bölü yirmi, bakın beş bölü yirmi, beş bölü yirmi eşittir sekiz bölü B. sekiz bölü B. Arkadaşlar bakın burada şunu da kullanabilirsiniz. beş nasıl yirmi olur? Kaçla çarparsak olur? dört ile. E sekizi de dört ile çarparsam, sekizi de dört ile çarparsam B kaç oldu arkadaşlar buradan? dört kere sekizden otuz iki oldu mu? Evet, harikasın. Devam edelim bakalım. Şöyle mavi kalemimi alayım. Bunu da şuraya yapayım isterseniz. Devam edelim. Yine beş bölü, bakın bu sefer neyi alıyorum? C'yi alıyorum arkadaşlar. beş bölü C eşittir sekiz bölü kırk. sekiz bölü kırk.
İçler dışlar çarpımı yapalım bu sefer. sekiz ile C'yi çarpıyorum. sekiz C, beş ile kırkı çarparsam buradan iki yüz olur. Her yeri arkadaşlar sekize bölerseniz buradan C'nin de yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz dedik ve çok da güzel, çok tatlı bir soruyu da seninle beraber tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir günlerden pazartesiydi ve oran konusunu, orantı konusunu gördük. Şimdi sana mükemmel ödevler vereceğim. sıfırdan yediye konu anlatımı soru bankasından elli iki ve elli üçü açıyorsun arkadaşlar. elli iki ile elli dokuz açıyorsun. Burada bakın oran orantı, ters orantı, bunları tabii işleyeceğiz. Bakın burada oran ve orantı kavramı elli iki ve elli üçüncü sayfayı hemen bugün ne yapıyorsun? Yapıyorsun ve konuyu pekiştiriyorsun. Ben de hocam taktikli soru bankası var. Mükemmel taktikler yapıyorum diyenler matematik bölümünden on altıncı testimizi hemen açıyor. Bakın burada oran ve orantı konusuyla alakalı sorularımızı bugün sıcağı sıcağına çözmesi gerekiyor taktikten. Dinamo soru bankası olan arkadaşlarımız Dinamo'dan da sağ test kırk iki kırk üçü açıyorsunuz. Hemen bakalım şöyle devam edelim bakalım. Evet, buraları geçtik tabii ki ilk dönem, ilk dönem konularıydı. Oran ve orantı kavramı arkadaşlar. Bakın burada hem normal sorular hem de yatay L G S tarzı sorular dediğimiz sorular. Bakın burada Dinamo Soru Bankası'nda ve Zoru Bankası'nda da arkadaşlar neredeymiş? Matematik bölümünde otuz ve otuz birinci testlerimiz hemen şöyle açalım bakalım. otuz ve otuz bire bakalım şöyle. Evet, burada bakın doğru orantı, işte şurası oran ve orantı konusuyla alakalı çok güzel, bir o kadar da güzel sorularımız var dedik ve hadi bakalım karşımızda ne var? Karşımızda ödüllü sorumuz var. Ödüllü sorunun cevabını buluyorsun. Yorumlara yazıyorsun, kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.